Ata ilk defa bindim hayatımda. Bu kadar heyecanlı, cidden binerken ilk korktum. Ama korkacak hiçbir şey yokmuş. Esenyurt Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Esenler'den geldik.
Buradaki aslında temel felsefemiz her bireye at sevgisini aşılamak. Sabahları özel derslerimiz oluyor. Bunun dışında okul gruplarımız geliyor. Şu an gördüğünüz gibi okul grupları gezdiriyoruz. Okul gruplarını gezdirirken de onlara temel binicilikleri göstermeye çalışıyoruz. Ne yapmaları gerektiğini göstermeye çalışıyoruz. Sağ olsunlar, ilgi çok iyi, çok hoşumuza gidiyor. Bayağı bir kişiye hitap etmiş durumdayız. Bugünkü gelen e, okul Esenler'den gelmişler buraya. Yani biz sadece Esenyurt'a değil, bütün İstanbul'a aslında hizmet veriyoruz. E, gelip görebilirler, atları sevebilirler, atları besleyebilirler. Kapımız herkese açık. Herkesi bekliyoruz.